Hoş geldiniz, hoş geldiniz ve çok özel bir hikayemiz daha var. Ahde vefa. Hı hı. Hazreti Ömer arkadaşlarıyla sohbet ederken huzura üç genç girerler. Derler ki, ey halife, bu aramızdaki arkadaş bizim babamızı öldürdü. Ne gerekiyorsa lütfen yerine getirin. Bu söz üzerine. Hazreti Ömer suçlanan gence dönerek söyledikleri doğru mu diye sorar. Suçlanan genç der ki: "Evet, doğru." Bu söz üzerine Hazreti Ömer: "Anlat bakalım nasıl oldu?" diye sorar. Bunun üzerine genç anlatmaya başlar ve der ki: "Ben bulunduğum kasabada hali vakti yerinde olan bir insanım. Ailemle beraber gezmeye çıktık. Kader bizi Arkadaşların bulunduğu yere getirdi Hayvanlarımın arasında Bir güzel atım var ki Dönen bir defa daha bakar Bakmalara kıyamaz Hayvana ama Ne yaptıysam bu hayvan Bu arkadaşların bahçesinden Meyve koparmasına engel olamadım Arkadaşların babası içerden hışımla çıktı Atıma bir taş attı Ve atım oracıkta öldü Nefsime bu durum ağır geldi Ben de bir taş attım. Babası öldü. Kaçmak istedim fakat arkadaşlar beni yakaladı. Durum bundan ibaret." dedi. Bu söz üzerine Hazreti Ömer söyleyecek bir şey yok. Bu suçun cezası idam. Madem suçunu da kabul ettin, bu sözden sonra delikanlı söz alarak "Efendim, bir özrüm var. Ben memleketinde zengin bir insanım. Babam rahmetli olmadan bana epey bir altın bıraktı. Gelirken kardeşim küçük olduğu için saklamak zorunda kaldım. Şimdi siz bu cezayı ifnaz ederseniz yetimin hakkını zayi ettiğiniz için Allah indinde sorumlu olursunuz. Bana üç gün izin verirseniz ben emaneti kardeşime teslim eder gelir.'' bu üç gün içinde yerime birini bulurum der. Hazreti Ömer dayanamaz der ki, bu topluluğa yabancı birisin, senin yerine kim kalır ki der. Sözün burasında genç adam ortama bir şöyle göz atar ve der ki, bu zat benim yerime kalır. O zat Amr İbni As'tan başkası değildir. Hazreti Ömer Amr'a dönerek ey Amr delikanlıyı duydun der. O yüce sahabi evet ben kefili der ve genç adam serbest bırakılır. Üçüncü günün sonunda vakit dolmak üzere ama gençten bir haber yoktur. Medine'nin ileri gelenleri Hazreti Ömer'e çıkarak gencin gelmeyeceğini dolayısıyla Amr'ın idamının yerine Maktulün diyetinin verilmesini teklif ederler. Fakat gençler razı olmaz ve babamızın kanı yerde kalsın istemiyoruz derler. Hazreti Ömer kendinden beklenen cevabı verir der ki: Bu kefil babam olsa fark etmez. Cezayı infaz eder. Amr tam bir teslimiyet içerisinde der ki: Biz de sözümüzün arkasındayız. Bu arada kalabalıkta bir dalgalanma olur ve insanların arasından genç görünür. Hazreti Ömer gence dönerek der ki: "Evladım, gelmeme gibi önemli bir fırsatın vardı. Neden geldin?" Genç vakurla başını kaldırır ve "Ahde vefasızlık etti demeyesiniz diye geldim." der. Hazreti Ömer başını bu defa çevirir ve Amr'a der ki Ey Amr sen bu delikanlıyı tanımıyorsun. Nasıl oldu da onun yerine kefil oldun? Amr bu kadar insanın içerisinden beni seçti. İnsanlık öldü dedirtmemek için kabul ettim. Kabul ettim der. Sıra gençlere gelir ve onlar da derler ki Biz bu davadan vazgeçiyoruz. Bu sözün üzerine Hazreti Ömer, "Ne oldu? Biraz evvel babanızın kanı yerde kalmasın diyordunuz. Ne oldu da vazgeçiyorsunuz?" Gençlerin cevabı dehşetlidir. "Merhametsiz insan kalmadı." demeyesiniz diye. Öyle zarifler öyle güzeller, öyle hoşlar, bin defa anlatsam ben bıkmam. Bin defa dinlesem yine sıkılmam diye düşünüyorum efendim. Ben anlatmaktan her seferinde çok keyif alıyorum. Bugün de bir kez daha anlatmış olduk. İnşallah yüreklere şifa, bakış açımıza şifa olur inşallah. Efendim beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın.